Ve en önemlisi kardeşler, dedim ya size, dünya herkesi değiştirdi ama Ebu Ubeyde bin Cerrah'ı değiştirmedi. Değiştirmedi. Bakın Ömer radıyallahu anh Şam'a gidiyor. Ebu Ubeyde bin Cerrah'ı ziyaret etmek istiyor. Gider gitmez onu bazı askerler, komutanlar karşılıyor. O da diyor ki kardeşim nerede? Kardeşim nerede? Diyorlar ki ey müminlerin emiri, senin kardeşin kimdir? Diyor ki Ebu Ubeyde bin Cerrah nerede? Bakıyorlar ki Ebu Ubeyde bin Cerrah devesine binmiş geliyor. Tabi öyle bir sahne düşünün kardeşler. Aradan bayağı zaman geçmiş ve birbirlerini çok seven iki arkadaş. Hemen Ebu Ubeyde bin Cerrah gidip onun ellerini öpüyor. O da onun ellerini öpüyor. Yani öyle bir sevgi düşünün. O onun elini öpüyor, o da onun elini öpüyor. Niye? Çünkü birbirlerine çok saygı gösteriyorlar. Ve diyor ki ey Ebu Ubeyde, burayı da Abdullah İbni Ömer naklediyor kardeşler. Sünenlerde geçen rivayet. Diyor ki ey Ebu Ubeyde, beni evine götür diyor. Ebu Ubeyde diyor ki evimde ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Diyor ki olsun sen götür. Ey diyor müminlerin emiri, yoksa ağlamak mı istiyorsun? Olsun diyor, sen beni evine götür. Onu evine götürüyor kardeşler. Evine götürüyor ki evde birkaç keçe, defter, kalkan ve mızrak var. Diyor ki ey Ebu Ubeyde, senin eşyaların nerede? Senin eşyaların nerede diyor. O da diyor ki ey müminlerin emiri, ben sana demedim mi? Sen ağlamak mı istiyorsun demedim mi sana? Diyerek ona tepki gösteriyor. O da diyor ki peki yemek, yemeğin yok mu diyor ey Ebu Ubeyde. Ebu Ubeyde gidiyor arkadan ekmek kırıntıları getiriyor ve onun önüne seriyor. Tabi kardeşler <clears throat> burada Ömer radıyallahu anh o kırıntıları görünce anlıyor ki gerçekten Ebu Ubeyde değişmemiş. Ve o efsane sözünü, o müthiş sözünü diyor ki ey Ebu Ubeyde, dünya hepimizi değiştirdi ama seni değiştirmedi diyor. Tabi kardeşler bu sözü söyleyene dikkat edin. Bu sözü söyleyen cübbesinde on iki yama olan Ömer.
Bu sözü söyleyen bir türlü karnına et gitmeyen Ömer. Halife olduktan sonra bir türlü yatamayan, sanki ateşin üzerinde kızgın bir şeyin üzerinde sürekli sağa sola dönen Ömer. Bunu Ömer söylüyor. Dünya herkesi değiştirdi ama seni değiştirmedi diyor. Ve Ebu Ubeyde ona şöyle cevap veriyor kardeşler. Bunu birkaç yerde söylüyor. Ey müminlerin emiri, seni istirahat mevkine ulaştıracak kadar sana yeterli gelecektir bu mal diyor. Yani cennete gidene kadar bu bize kafi gelecektir ey müminlerin emiri diyerek Ömer radıyallahu anh'a bunu söylüyor. İmam Zehebi bu olay üzerine şunu yazıyor kardeşler. Diyor ki İmam Zehebi, Allah'a yemin olsun ki işte bu gerçek bir zühttür. Ne demek? Şunu diyor İmam Zehebi, elinde hiçbir imkan olmayan fakir bir adamın zühdü değildir. Ebu Ubeyde bin Cerrah yöneticiydi, valiydi. Buna rağmen zahitliği tercih etti diyor İmam Zehebi. İşte gerçek zühd budur. Malların, mülklerin, varlığın içinde olmasına rağmen kendisine onu dünyaya bağlayacak eşyalardan uzak durması, onu terk etmesi. İşte gerçek zühd budur kardeşler. Ömer'i düşünün. Ömer o sözü neyin üzerine söyledi? Dünya hepimizi değiştirdi ama seni değiştirmedi. Oysa dünya Ömer'i de değiştirmemişti. Ömer aslında burada ümmeti, ümmeti kastetmişti. Etrafındaki insanları kastetmişti. Yani bizi kastetmişti, bizi. Dünya herkesi değiştiriyor ama Ebu Ubeyde bin Cerrah'ı değiştirmiyor kardeşler. Bunu da bilmemizde fayda var. İşte bu olay her birimize örnek olması, eşlerimize örnek olması, her birimizin bununla kendimizi tabiri doğruysa kırbaçlamamız lazım. Sürekli hatırlamamız lazım. Aman ha aman, dünya hayatı aldatıcıdır. Aman ha aman, dikkat et diyerek bunu söylememiz lazım sürekli. Ve kardeşler, birçok söz, bununla alakalı birçok rivayet nakledilmiş. Cennete insanın ulaşabileceği kadar malın kendisine kafi geleceğini söylüyor. Bu olayın ardından Emvas taunu oluyor kardeşler. Ebu Ubeyde bin Cerrah taunun içinde kalıyor. Ebu Musa el-Eş'ari anlatıyor, diyor ki ben Emvas taunu sırasında Şam'da Ebu Ubeyde ile birlikte bulunuyordum diyor. Hastalık etrafı tamamıyla sarmıştı.
Ömer bunu haber alınca dedi ya kardeşim, çok seviyordu onu. Ebu Ubeyde'yi oradan çıkarabilmek için ona şöyle bir mektup yazdı. Sana selam olsun. Şu anda sana çok ihtiyacım var. O konuda bizzat seninle karşılıklı olarak konuşmak istiyorum. Bu sebeple mektubu alır almaz yola koyulmadan elinde bırakmayasın. Hemen gel diyerek mektup yazıyor. Tabi Ebu Ubeyde Ömer radıyallahu anh'ın maksadını anlıyor. Ve ona şöyle cevap yazıyor. Ey müminlerin emiri! Senin bana niçin ihtiyacın olduğunu biliyorum. Ben Müslüman askerler arasındayım. Kendimi onlara tercih edemem. Kendimi onlara tercih edemem. Ben Yüce Allah benimle onlar hakkında emir ve hükmünü verip uygulayıncaya kadar onlardan ayrılmak istemiyorum. Sen beni yanına çağırmaktan vazgeç. Ömer mektubu okuyunca ağlamaya başlıyor ve oradakiler diyorlar ki ey müminlerin emiri, Ebu Ubeyde bin Cerrah vefat mı etti? Öyle bir haber mi aldın? Deyince hayır ama vefat etmiş sayılır diyor. Ve bunun üzerine tekrar mektup gönderiyor. Diyor ki bari diyor askerleri alsın, onların dışına bir yere gitsin diyor. Tam bu emri yerine getirecekler ki Ebu Musa el-Eşari geliyor Ebu Ubeyde'ye eşinin hasta olduğunu söylüyor. Yani sanki eşim taun hastalığına yakalanmış diyor. Ebu Ubeyde de doğrudur diyor. Tam devesine binecek, hastalık onda da peydah ediyor. Yani alametlerini gösteriyor ve ondan sonra zaten ellerinde bazı yaralar çıkınca kendisi artık hasta olduğunu biliyor. Ebu Ubeyde taun hastalığına yakalandığı zaman Muaz bin Cebel diyor ki beni Ebu Ubeyde'nin halini hatırını sormaya gönderdiler diyor. Ebu Ubeyde bana avucundaki yarayı gösterince ben irkildim ve korktum. Ebu Ubeyde de şöyle dedi. Allah adına yemin ederek bunu hiçbir dünya servetine değişmeyeceğimi bilin dedi yani. Yani Allah'a kavuşmak istiyor. Rabbine kavuşmak istiyor. Biraz sonra anlatacağım insan Rabbine neden kavuşmak ister. İmam Zehebi bu olaydan sonra şunu söylüyor. Ebu Ubeyde vefat ettikten sonra taun hastalığı son buldu kardeşler. Ve düşünün, Ebu Ubeyde'nin otuz altı bin tane askeri var. Bunların otuz bini vefat ediyor. Sadece altı bini kalıyor. Yani ciddi bir sayı kardeşler, ciddi bir sayı. Sonra Ebu Ubeyde tabi ölüm döşeğindeyken sevdiği insanları çağırıyor, onlara bazı vasiyetlerde bulunuyor.
Size bir vasiyetim var. Eğer kabul ederseniz hayra erersiniz. Namazınızı kılın, orucunuzu tutun, zekatınızı verin, haccı ifa edin, birbirinizi gözetin, emirlerinize itaat edin, onları aldatmayın. Dünya hayatı sakın ama sakın sizi aldatmasın. Bir insan bin sene de yaşasa işte akıbet budur diyor yanındakine. Ve devamında Allah Azze ve Celle insanların alnına ölümü yazmıştır. İnsanların en akıllısı Allah Azze ve Celle'ye en çok itaat eden ve ahireti için çok çalışandır dedi Ebu Ubeyde ve hemen bunun akabinde ruhunu teslim etti, vefat etti. Bize bu tavsiye ettiği tavsiyeler çok değerli, hayatını anlattı. Ebu Ubeyde bin Cerrah kardeşler vefat ettikten sonra öncesinde Muaz bin Cebel'e sen namaz kıldır dedi. Dikkat edin, sen namaz kıldır ey Ebu Ubeyde. Tabi Muaz da bunu söyledikten sonra biraz cemaate tavsiyelerde bulundu. Ey insanlar tövbe edin, tövbe edin, tövbe edin diyerek bunu söyledi. Arkasından şunu söyledi kardeşler. Ey cemaat, aranızdan çok kıymetli bir kardeşiniz öldü. Kaybınız, üzüntünüz büyüktür. Allah'a yemin ederim ki Allah'ın kulları arasında ondan daha az ömürlü, daha iyi kalpli, beladan daha uzak, ölümünü daha çok arzu eden, halka daha çok öğüt veren birisini gördüğümü sanmıyorum. Allah'a yemin ederim ki onun gibisi bir daha ebediyen size kumandan tayin olmayacaktır diyor. Bunu onun arkadaşı Muaz bin Cebel onun cemaatine söylüyor ve arkasından haydi gidin cenaze namazına diyerek onun cenaze namazını kılıyorlar kardeşler. Ebu Ubeyde bin Cerrah zahit bir şahsiyetti. Dikkat edin, çok zahit bir şahsiyetti. Ve Allah Azze ve Celle'nin ismi anıldığı zaman Allah'ın korkusundan titreyen bir insandı. Ve bazen şöyle bir söz söylerdi kardeşler. Ah keşke bir koç olaydım da ailem beni kesip etimden yese ve çorba yapsaydı diyor. Bu sözü kim söyler biliyor musunuz kardeşler? Bu sözü ahiret endeksli yaşayan insanlar söyler. Bu dinin ne kadar ağır olduğunu bilenler söyler. Akıbetin kötü olursa Allah muhafaza. Ah keşke bir ot olsaydım. Otun herhangi bir Sorgulaması yok. Ot yok olup gidecektir. Yemek yok olup gidecektir. Nice sahabeler kuş olmak istemiş. Nice sahabeler ot olmak istemiş. Neden? Çünkü demişler Allah muhafaza ya cehenneme girersek, ya cehenneme girersek diyerek korkmuşlar. Onunla karşı karşıya kalmamak için kimi çorba olmak istemiş, kimi ot olmak istemiş, kimi uçan kuş olmak istemiş. Ama bunun sebebi neydi kardeşler? Bunun sebebi işte Allah korkusuydu.
Videolarımızı beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun. Bu şekilde sizler de tevhid davetinin yayılmasına katkıda bulunabilirsiniz.